Arkadaşlar, Sirius Gamer TV kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir mod oynayacağız. Çok iyi bir mod. Gördüğünüz gibi askeri bildiğin her şey var, silah olan. Bir zırh veriyor. Zırhı giyelim hemen. Fullemiyor zırhı. Bakayım, özel gücü yok zaten. Evet arkadaşlar, başlayalım hemen. Şu blokları alalım. Evet arkadaşlar, isterseniz bombalardan başlayalım ilk. Hatta şunları koyayım. Şu an işte. Şunu koyayım da öbürü. Evet arkadaşlar. Daha bir dakika. Aynen de buradan da. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buradan bir çıkıp deneyelim bombaları. Hiç kullanmadım daha önce zaten onu. Bakalım bu ne? At. Ne oldu? Aa, vurdu. İnek lan bu. Nerede? Gitti. Patlamıyor mu? Yok. Ne? At. Bu da mı inek? Evet arkadaşlar, bunların hepsi inek. Bu neymiş? Sis. Atayım. Aa, bu güzel bak. Aynen. Bu ne? Molotof. Bu da yakıyor. Çok iyi. Bunlar çok iyi. Evet arkadaşlar. Şimdi geri dönelim yaptığım yere. Neler varmış? Baştan kullanır. Paraşütü deneyelim. Dürbünü deneyelim. Bıçağı deneyelim. Bir de bu ne? Yok git. Bu neymiş? Ha. Bu hem koruma veriyor hem de yavaşlatıyor elinize aldı. Aynen. Yani çok bir işe yaramıyor. At gitsin. Evet arkadaşlar, şuna bir bakalım, bu ne? Bir dakika, şunu alayım. Bakayım. Normalde nasıl gösteriyor? Evet arkadaşlar, bu da işe yarayabilir. Bıçağı deneyelim. Knife. Şuradan gireyim. Bir dakika arkadaşlar. Bir de çok değişik bir sesi var bir de bıçağın bir yere gelince. Ben gireyim. Zombi koydum buraya. Tek atıyor. Çok iyi. Lan yanıyor.
Evet arkadaşlar, bitti mi? Yok, bitmemiş. Geliyorlar hala. Canı çok hızlı gidiyor. Tek sıkıntısı o. Ama tek atıyor. Çok işe yarar bir şey. Evet, tüm zombileri öldürdük. Evet, şimdi şunu şöyle atayım. Kullandıklarımı böyle atayım. Bunu kullanmadım. Şimdi paraşütü deneyelim arkadaşlar. Bakalım paraşüt nasılmış. Herhalde yükseğe çıkınca oluyor. Dur bir deneyeyim. Aynen. Yükseğe çıkınca oluyor. Çıkayım şöyle. Bakalım öleceğiz mi? Ölürsek var ya, çok kötü olur. Yeter mi? Yeter. Bir tane. Tamam. Şimdi atlıyorum. Elimizde mi atlıyor? Bizim oraya ineceğim süzülerek şuraya. Aynen. Nasıl iniyoruz? Kendi yavaşça süzüle süzüle iniyor. Canımız gidecek mi bakalım. Yavaş yavaş iniyoruz. Gitmez herhalde. Gitmedi aynen. Bu da çok iyi arkadaşlar. Şunu ver, şunu koy. Bu da çok işe yarar. Şimdi geldik şunlara denemeye. Bir tane daha alayım. Şunlar. Şimdi böyle yapalım. Oha. Çok iyi. Ok atıyor herhalde, bakayım. Oha. Bu ne? Bu AWP herhalde. Aa bak, bu da çok iyi. Direkt kafadan öldü. Bu da iyi arkadaşlar. Bu neymiş? Ray. Bu ne atıyor? Kırmızı ok. Aynen. Bu da kırmızı ok atıyor arkadaşlar. Bu da çok iyi. Neymiş? Bunu da deneyelim. Bu da çok iyi. Bu ne? Füze. Bu muydu? Neyse, bu da böyleymiş. Geçelim. Bırakalım şunları. Şunlara geçelim bakalım. Bunlar nasılmış? Bu neymiş? Pompalı bu. Deneyelim.
Benim canım niye gidiyor? Ha, sekiyor bir de bu. Şöyle attım mesela bak. Böyle atarsam bana sekiyor. Neyse. Bu neymiş? Bunu da deneyelim. Bu da sekiyor bana. Ama bu da çok iyi. Ney bu? Ney bir şey. Bu da taramalı. Aynen. Bu neymiş? Pompalı bu. Bu da çok iyi. Bu neymiş? USP. Bu da böyle bir şeymiş. Şimdi öbürüne geçelim. Şunları da koyalım. Ne kaldı? Şu. Bu. Başka kalmadı. Buradakileri bitirdik arkadaşlar. Bu neymiş? Bu da tabanca herhalde. Aynen. Evet. Pompalı bu da aynı. Zaten özellikleri aynı herhalde. Evet arkadaşlar, bunları bitirdik. Bunları alalım. 2. Şöyle. Bir tane daha alalım. Şunu koyalım. Aynen. Bu sefer ilk roket deneyeceğim. Geri sıkacağım. Ha. Patlayıcı ok atıyor bu. Tamam. Bu neymiş? Bu da taramalı. AK. AK de çok iyi. 47. Ta oradan bana sekiyor sadece o kötü. Bu neymiş? Magnum. Oha. Bu ne? Aa, çift tabanca bak. Ne? Bu kullanılmıyor. Aynen. Bu kullanılmıyor. Öbürüne geçelim. Hayır. Şöyle koyalım. Şunları ver. Bunlar ne? Bu da dürbünlü arkadaşlar. Bıçağı sıkıyor. Evet. Bu da mı aynı? Aynı, bu da aynı. Neymiş? Bizon. Tarıyor. Bu neymiş? Ne oldu? Bir şey olmadı.
Bunlar çok bir işe yaramıyor. Oklar. Bunları koyalım. Denedik bunu. Desen. Bunu denemedik. Bu oyun öbür oyunlardaki gibi kadar güçlü mü? Evet. Bu da çok iyi. Evet arkadaşlar, bunu da denedik. No, Deagle Gold. Bu arada iki tane aynı silahtan mı var? Bilmiyorum. Bu da aynı. Ortalama silahlar full aynı zaten. Bu neymiş? Yakıyor mu? Ne yapıyor? Ha, bu böyle mi? Aa, aynen. Aynen, bu da güzel. De yanıyor. Neyse, şuna geçelim. Ha, bu şey sniper. Headshot alıyor. Ne vuruyor? Ha, vuruyor. Kontrol etmesi çok zor bunun. Neyse. Buna bakalım. Hop. Kendimi yok ediyorum ya. Sadece bir kötü yanı orada sekme durumu arkadaşlar. Öldüreyim. Evet arkadaşlar, buna da baktık. Hop. Lan. Evet. Az kalsın ölüyorduk. Bunları tekrar atalım. Evet arkadaşlar. Şunlar kaldı. Tam da yan tarafta. Ama bunlar serbest. Bu da çok iyi bir silah. Neymiş? Bu da ama bu şey dürbünlü. Tek atıyor. Veya böyle. Atmıyor. Ama bunların hepsi işe yarar. Oo. TNT atıyor arkadaşlar. Taramalı TNT atıyor. Bu neymiş? Glock. Bu da böyle bir şey. Şu. Şu. Bu ne? Bu da sniper. Yok. Bu sniper.
Bu da böyle bir şey. Bakalım başka neler var. Bu bitmiş. Evet arkadaşlar, çok bir şey kalmadı. Hepsini deneriz. Hop lan oğlum, yürü git. Evet arkadaşlar. Nasıl yapıyormuş? Bu da böyle atıyormuş. Çok fazla tarayınca atıyor herhalde. Aynen. Sniper zaten. AP'ye benziyor. Aşırı yavaş. Bu neymiş? Bak. Tabanca. Bu neymiş? Bu da güzel. Bu ne? Bunların hepsi aynı canı mı götürüyor ki? Tekrar seçelim silahları. Bir dakika, bu ne? Ne yapıyor bu? Bu yok ediyor galiba. Aynen. Çok iyi bu. Bu aşırı iyi. Bu ne yapıyor? Ok atıyor. Bu pompalı ok atıyor. Bu ne yapıyor? Bu da füze atıyor. Bu pompalı. Bu da taramalı. Şimdi şu, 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 şu. Bu böyle bir şey. P90. Güzel. MP5. Evet, füze. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Evet arkadaşlar. 14 dakika geçmiş. Kaldı mı kullanmadığımız bir şey? Kalmadı. Evet arkadaşlar, isterseniz bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Çok güzel bir moddu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip like atarsanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın.